Rifat Serdaroğlu, Toplumun Temel Değerleri. Toplumumuzun temel değerlerine aykırı unsurlar taşıdığı gözlenen ve son günlerde özellikle yabancı içeriklerin uyarlaması şeklinde ekranlara gelen televizyon programlarının toplum üzerindeki yıkıcı etkilerini bertaraf edecek adımlar ivedilikle atılacaktır. Resmi gazetede Cumhurbaşkanı imzasıyla yayınlanan genelge. Toplumun değerlerine saygılı, yalana, talana, soyguna, rüşvete bulaşmamış yöneticilerden ancak böyle isabetli bir genelge beklenir. Bravo, aferin, yaşa, tebrikler ve alkışlar. Peki koruma altına alacağımız toplum değerlerini kim veya kimler belirleyecek? Esasında en iyi Erdoğan belirler ama zamanı yok ki. Aynı anda Beştepe'den cibilliyetsiz, şerefsiz, alçak, yalancı, hain, ulan zepevenk gibi özlü sözler yükseliyordu. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın tüm derdi adamcağızın üzerinde. Erdoğan el atmazsa Rusya ile Amerika birbirine girecek. İsrail-İran kapışacak. Küresel ısınmaya bile o engel oluyor kardeşim. Tüm dünya bizi bu yüzden kıskanıyor. Öyle yüklü bir gündemi var yani. Danışmanlarına bıraksa olmaz çünkü adamlar defolu. Kalın İbrahim hem Barzani'nin kadrolu sazcısı hem de çocuğunun okul taksidini iş adamına ödetmiş. Pergolacı Fahrettin ise vakıfların arazisine çökmüş. Jöleli kovboya görev versek olmaz. O iki tabanca birden taşır. Ya patlatırsa? Eski bakanlardan bir komite kursak, saatçi Zafer olmaz. Hem malı götürdü hem de saat kaç diye sorana saldırıyor. Bakara Egemen de olmaz. O şimdi büyükelçi. Yakında Karlovy Vary'de VIP spa açarsa şaşırmayın. Boyunsuz Muammer'in nefes darlığı var. İnsan içine çıkamıyor. Toki Erdoğan yapar ama o da kendi bakan arkadaşlarına hırsız dedi. Saraya yapışık iş adamlarına görev versek, Arap Ethem Sancak olur mu? Adam bana Türk demeyin uyuz olurum diyor. Koskoca tank palet fabrikasını yuttu. Bundan cacık bile olmaz. Taşeron Cengiz desen olmaz olmaz. Adamın koyma tutkusu var. Hızını alamayıp bir daha milletin orasına burasına koymaya kalkarsa çıngar çıkar. Torbeş Demirören olmaz olamaz. Beşiktaş'ı yedi doymadı. Koskoca Ziraat Bankası'nı bir defada ham yaptı adam. Topçu Limak Nihat yapar mı? Yapamaz. Haram havuzuna 100 milyon dolar verdiğinde sabaha kadar ağladı. Çok pinti çok. Altın sırmalı cübbeli Mercedes Maybach'lı Ali Erbaş olur mu? Haşa, adam bir yılda 500 milyon dolarla yurt dışında cami yaptırdı. Sırf hava bassın diye. Cübbeli yapar mı? Jet ski yapan adam yapmaz mı? Bal gibi yapar ama olmaz. Vakti yok. Yanmaz kefen satmakla meşgul.
Jet Fadıl nasıl? Kesin olmaz. Hem değerlerimizi hem de toplumun tamamını götürür alçak. Karun Numan yapabilir mi? Yapamaz. Onun arkasından artık bir kişi bile gitmez. Mrs. Nagihan yapar fakat Amerikan vatandaşıdır. Dil bilir, iş bilir ama kocası çok tehlikeli. Hilal Kaplan olur mu? Olmaz. Çünkü o şimdi TRT'de görevli. Yaylanarak yürüyen Bekir yapar mı? Bu işi yapamaz. Adam bir gün FETÖ'cü, bir gün Erdoğancı, bir gün menzilci, fır döndü gibi abi. Ondan olsa olsa adaletin olmadığı yerde Adalet Bakanı olur. Hop! Bir komisyon kuramadın diye bize bozulmayın kardeşler. Sizin içinize saldırı olmuş. Nerede bir hırsız, bir dolandırıcı, bir rüşvetçi, bir pudracı, bir seccade şeytanı, bir üçkağıtçı varsa içinize sızmış yahu. Aradım taradım, namuslu, düzgün, aklı başında birini bulamadım. Sizde adam gibi adamlar yoksa ben ne yapayım? Elde kala kala bir tek sıfırlamacı Bilal olan kaldı. Sizce olur mu? Yeryüzünde adalet. 1977 yılında Şah'ın SAVAK ajanları ve İngiliz MI6'in ajanları Londra'da bir otelde çağdaş İslam düşünürü Doktor Ali Şeriati'yi öldürdüler. Şu sözü Doktor Ali Şeriati'nin neden öldürüldüğünü açıklar. Zulmeden bir dindardan daha kötüsü zalim bizden diye susan dindardır. Dini siyasi veya ticari çıkar için kullanan yobazlar ilahi adaleti kasten öne çıkardılar ki yeryüzündeki adaletsizliği kimse görmesin. Yargıtay 7, 8, 9 yaşındaki bebelere tecavüz eden ve yerel mahkeme tarafından 60 yıl hapis cezasına çarptırılan bir tarikat şeyhi yobazı mağdur bebelerin rızası var gerekçesiyle beraat ettirip serbest bıraktı. Yeni Adalet Bakanı'nın mağdurların rızası vardır sözü de hala kulaklarımızda. Aynı Yargıtay 28 Şubat davası ile ilgili verilen kararı onadı ve yaşları 85 ila 90 olan Türk ordusunun 14 şerefli komutanını zindana attı. Komutanlar 5,5 aydır her biri 4 metrekare olan hücrede yaşama savaşı veriyor. 28 Şubat'ta Milli Güvenlik Kurulu'nun tavsiye kararına uyan Erbakan Çiller hükümeti, dönemin bakanları Abdullah Gül ve Meral Akşener'in yayınladıkları yönetmeliklerle 28 Şubat kararlarını hayata geçirmişti. 28 Şubat'taki MGK ve Erbakan Çiller hükümeti kararlarını yok sayan mahkeme, AKP'nin dayatmasıyla 28 Şubat'ı darbe, darbe gerekçesi olarak da 4 Şubat 1997'de tankların yürütülmesini darbenin cebir ve şiddet unsuru olarak kabul etmiş ve mahkumiyet kararı vermişti. Dava Yargıtay'da görülürken yürüyen tankların komutanı Namık Kemal Çalışkan Paşa'nın şahitliği kabul edilmemişti. Şimdi hem Namık Kemal Çalışkan Paşa hem de Erdoğan Karakuş Paşa tankların yürüyüşünün rutin ve daha önceden planlanmış bir intikal olduğu konusunda belgeleriyle ifade verdiler.
Yapılması gereken şudur. Cebir şiddet yoksa darbe de yoktur. Darbe yoksa dava da çökmüştür diyerek Anayasa Mahkemesi'nin konuyu derhal ele alıp yaşları 90'a dayanmış komutanları tahliye edip ölümden kurtarmaktır. Şimdi bazı aklı evveller iki dava aynı şey mi diyecek? O günahsız bebelere yapılan zulümle ömürlerini Türk milletinin hizmetine adamış yaşlı komutanlara yapılan zulüm aynı işkencedir. Muhalefetteki siyasi parti genel başkanlarının, özellikle CHP ve İYİ Parti genel başkanlarının yargı yoluyla yapılan bu işkencelere karşı çıkıp Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş davalarına gösterdikleri ilginin 40'ta birini de Türk ordusunun komutanları için göstermelerini beklemek Türk milletinin en doğal hakkıdır. Önce konuyu incelesinler, inanıyorlarsa sahip çıksınlar. Adalet yürüyüşü mü, hak hukuk adalet mi? Boşa mı yürüdük? Rifat Serdaroğlu.